Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan Dev Çukurlar serimizin 3. bölümüyle karşınızda dostlar. Olayı bilmeyenler için ufak bir özet gezmek gerekirse şuradaki gördüğünüz birbirinden farklı 11 arabayı ha bu yordan hıp hızlı bir şekilde götüreceğiz. Gidebildikleri en hızlı bir şekilde gidecek ve ileride ne bekliyor? Bakın. Şurada artık gitme, ne kadar yavaş gitti. Şuradaki gördüğünüz çukurlardan hıp hızlı bir şekilde geçirmeye çalışacağız. Fakat burada ufak bir sıkıntı var. Bu çukurlar gittikçe büyüyor. Bak şurada devleşiyor. İleride kocaman çukurlar var. Buraya kadar gelebilen arabaya helal olsun diyoruz. En uzak araba hangisi gidecek bunu tartışacağız. Ve ilk olarak Zibidi İsa'nın arabası, İsa Koçak kardeşimin arabasıyla başlıyoruz. Bakalım ne olacak. M3'ü var. Çok severiz. Kalite. Ve şöyle bir şey var. Şu anda tek değilim ben. Adanalı yanımda. Adanalı hoş geldin lan. Neredesin sen kaç gündür?
Hoş bulduk abi. Valla bir yerlere gittik ya gezmeye.
Geziyorsun ha, yaşıyorsun sen bu hayatı Adanalı.
Eyvallah.
<laughs> Neyse dostlar, Adana'da geldi. Adanalı ufak bir sohbet ettik ondan önce. Sonra dedik hadi gel bir video çekek. Ne çekek falan derken bir daha geldi. Kim geldi?
Ben geldim.
Ve Ata da geldi bak. Ata'yla falan biz aslında şeyde ben yazmıştım. Bizim yayın grubu var. Yayın grubuna yazmıştım. Ata da o sırada tam geldi. Atacım hoş geldin kardeşim. Bir de tam videoya girmiştik. O zaman sen de geldiğine göre ufaktan başlayabiliriz.
Hoş bulduk abi.
Ne diyorsun? Hazır mısın Ata?
Başlayalım abi.
Hadi bakayım. İlk olarak Zibidi İsa'nın arabasıyla uçacağız. Dostlar yakında çok güzel bir proje duyurabilirim size. Birkaç tane arkadaşımız yaptı bir şey. Şimdilik bir şey söylemiyorum ama farklı oyun. Yani BeamNG biraz daha böyle bayağıdır BeamNG oynuyoruz. Yaklaşık 500 bölüme yakın oluyor BeamNG. 500 bölüm demek 500 gün demek. Ve şu an araba güzel bir şekilde gidiyor. Saçma bir şekilde Zibidi İsa'nın arabası.
Oo.
O.
Of. Nazara geldi.
Çok güzel dedik ya. Saçma bir şekilde gidiyorum dediğim an araba parçaladı. Neyse ne diyordum la ben? Ha, güzel bir içeriğe başlayacağız yakında. Şöyle GTA hafiften bir geri dönebiliriz belki. Ama ne yapacağımızı söylemiyorum. Sürpriz tamamen. Eğer bir sunucu olayı çözersem çok yakında GTA'da ufak tefek Adanalı, işte Ata'da var mı bilmiyorum ama Ata'da varsa da Ata falan birkaç tane de arkadaş ufak bir güzel böyle sunucularda bir şeyler yapacağız bakalım en kısa zamanda diyorum ve BMW pert oldu. Yazık oldu lan. Ne oldu buna?
Esnedi araba.
Arap ana bel verdi de çok yakşı oldu lan.
Bel verdi.
Güzel oldu lan bu. Zibidi İsa'nın arabası böyle. Ya İsa işte İsa arabam böyle.
Ulan bu arabanın eskiden motor çok güzeldi, artık değil. Öldü. Neyse geç. Bir sonraki araç Toros. Güncelleme geldi bu arada dostlar. Toros'a ufaktan güncelleme. Eskiden biliyorsunuz direksiyon böyle saçma bir şekilde dönüyordu. Artık direksiyon falan güzel dönüyor. Şu göstergede yoktu. Göstergede de var. Şunu kaldıramıyorum. Bunu kaldıracağım inşallah en kısa zamanda. Onu da kaldırırsak ondan sonra sıkıntı yok kardeş. Onu bir sildireceğim ben. Bir modcu arkadaş var. Ufak tefek modlar yapabiliyor. O oraya sabit. Onu kaldırdıktan sonra bununla güzel bir köy yolları yaparız diyeceğim. Devam edeceğim. Dostlar şu anda yaptığımız testler tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Gerçekle bir bağlantısı yok. Burada eğer ben bir arabayı dandik diyorsam o oyuna yapılan moddur. Bilginiz olsun diyelim. Şöyle devam edelim. Çok konuştum ya. Gene efsane çok konuştum ya. Bayağı konuştum. Ata ne yapıyorsun lan?
Abi sen?
İyi. Nerelerdesin?
Ya abi car parking falan oynuyordum da.
Ay abi biz daha car parking gireceğiz değil mi? Vay arkadaş kaç aydır. Anam. Araba burada kaldı. Ulan acaba burada kalan arabaları burada bıraksam mı? Gittikleri yerde bıraksam mı?
Aslında olabilir. Arkadan gelen araçlar onlara çarpıp daha güzel olabilir.
Alabilir değil mi lan? Güzel olur aslında.
Aynen.
Öyle yapalım o zaman. Mesela bu burada kaldı.
Evet.
Öbürü nerede kalmış? O geçmiş miydi? Şu anda en üstte bu. Bu burada kalsın. Biz bunu ellemeyelim. En sonunda kalan bakarız. Ama bak bu ileriden gelen araba bunun üstüne sırtına binerek geçebilir de. Olsun, geçerse geçsin.
Ama çarparsa daha şey olur ya.
Ama geçsin, güzel olur valla.
Takla makla atar.
Bunda düşünsene arkadan geliyor araba buna bir koyuyor kanka. Bu araba da beraberinde gidiyor. Ta şey BMW M3'e kadar gidiyormuş.
Evet.
Anam çok güzel olmaz mı? Keşke öyle olsun.
Videoyu beğenip yorum yapmayanlar bu Toros gibi olur.
Ne oluyor ya mı özellik? En sevdiğim kanal bak, ne oluyor ya kanalı.
Haberiniz olsun.
Eğer videoyu like atıp yorum yapanlar hepsi BMW gibi birinci sırada olsun. Like atmayıp yorum yapmayan herkes de Toros gibi burada kalsın diyoruz ve devam ediyoruz.
Pert olsun.
<laughs> Pert Edition. Bakayım 3008. Bu aralar şu arabaları çok kullanıyorum. Biliyorum ama şimdi bu sıralarda şöyle yapıyorum kanka ben şeyler araçlara giriyorum. Bütün seriler için konuşuyorum. Şu en baştan sırayla gidiyorum. Tamam, arabalar gelsin. Şöyle en baştan sırayla gidiyorum. Şimdi en son biz şuraya kadar yapmışız. Tamam, şuraya kadar yapmışız. Bu sefer böyle yapacağız ama bunu yaparken mesela bu arabalar yeni geldiği için bunları da koymazsak olmaz deyip onları da koyuyorum. Bilginiz olsun ve devam ediyorum. Dostlar kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olabilir. Yan taraftan zil butonu açabilir. Bana destek olmak istiyorsanız güzel bir like, enfes bir yorum bırakabilirsiniz. Ay yoruldum ya. Allah çok yoruldum. Oy. <laughs> Bayağı konuştum. Vallahi çok konuştum. 185, 189, 190, 200, Allah. Uf. Aha. Hadi. Hadi lan.
Allah.
Uf.
Oh.
Dur yolda.
Araba gitti.
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam geçmiş derken. Şöyle düz dur bakayım.
Bu arada abi oyuna çok güzel bir güncelleme harbiden de gelmiş.
Heh.
Ben şöyle bir 2-3 haftadır oynamıyordum. Aracın hasar alma muhabbeti falan bayağı bir değişmiş.
Çok değişti.
Bir oynadım bugün, değişmiş olmuş.
Kanka bak.
Eskiden
Bir hafta önce falan bir güncelleme geldi. Bir, kaplamalarda güncelleme. 2, haritalarda güncelleme. 3, araç renklerinin, dinamiklerin güncelleme. Mesela bak bunda var mı bilmiyorum ama dur bakalım bir. Eskiden şu renk olaylarında, tamam mı? Renkte bak şu kadar detay değildi.
Hı hı.
Ha bunda yokmuş ama. Bak aa var bak. Görüyor musun?
Aynen.
Şey, metalik boya atabiliyorsun. Mesela parlaklığı götürebiliyor.
Krom yapabiliyoruz.
Şu var. Bu ne oldu? Clear bilmem ne var. Ya bir kirlenme eksik şu anda var ya. Kirlenme gelse şu oyuna. Abi ne bileyim böyle bir toz falan olsa. Hala hani offroad yapıyorsun.
Çamur offroad'da.
Çamur. Efsane olmaz mı lan? Çok iyi olur ya.
Bagaj kapı artık farklı açılıyor abi o Peugeot'da.
Ne açılıyor?
Çapraz.
Farklı açılıyor abi bak. Bagaj bagaj.
Bagaj.
Ha, yana doğru. Lan bir tane şey tutuyormuş.
Aynen.
Onu da çıkarttak atak gitsin.
Menteşe koptu.
<laughs> Menteşeli bize kaldı. Kapıyla bize kaldı. Neyse yakışanı yaptık biz. Bize yakışanı yaparız. Biz dert etmeyiz kardeş. Pert ederiz. Hadi bakayım. Şöyle Lexus yürü bakayım. Ulan arabanın iç.
Kaliteli modlardan.
Aynen. Oo bak bir tane mod geldi. Var ya. Bir Seat Leon modu geldi. Yok böyle bir şey. Üst düzey kaliteli bir mod geldi kankam. Şimdi ben bu mod video açıkçası stok olarak çekiyorum. Ben bu videoyu 2 gün sonra paylaşacağım. Ama eğer güzel bir like gelirse, gerçekten güzel bir like gelirse onu da bu videoyu paylaştığım günün yorumlarına ve like sayısına bakacağım. Güzel bir like gelirse çok güzel bir Seat Leon moduyla makas kazaları. Bu geçen gün şey neydi lan o haritanın adı? Otoban modu var ya.
Aa, Toros'a vurdu. Vuramadı.
Vuramadı ama nasıl zıplıyor, dur bakayım. Of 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 of.
Orası okumuşlar.
<laughs> Okumuş Toros.
İlk çukura giren arabamız Lexus. Hayırlı uğurlu olsun.
Dev çukura giren ilk arabamız geçmiş olsun. Hayırlı olmaz. Geçmiş ve geç.
Ah Lexus'tan bereket Allah'tan.
Geçenler sağ olsun. Amin. <laughs> Ne oldu buna? Öldü. Vay arkadaş ya. Çok kötü oldu be. Seni sevmek yazık oldu. <laughs> Bir şey diyemedim. Uyduramadım bir şey.
<chuckles> O lafın devamı var da kötü bir laf devamı.
Ulan harbiden bir şey uyduramadım. Evet, seni sevmek günahsa <laughs> bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Sevmek ölümse <chuckles>
<laughs> Neyse. Şşş, çaktırma. Şşş, çaktırma. Aha, Hak'tan Kurt'un arabası. Hak'tan ne yapıyorsun lan? Ne zamandır arabanı göremiyorduk piyasada ama bak arabanın içi öldü. Geçmiş olsun. Bu da geçen gün gelen modlarla beraber
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
iyi bilirdik. Bu arada dostlar sosyal medya mecralarını takip etmeyi unutmayın. Açıklamada hemen Instagram, Discord ve TikTok hesaplarım bulunmaktadır. Özellikle Instagram'a gelin. Çünkü Instagram'da örnek veriyorum Adanalı veya Ata beni herhangi bir sayfada komik gördüğü bir araba kaza olur, arabalı herhangi bir şey olur veya böyle çok komik bir şey olur mesela. Oraya etiketliyorsunuz. Ben de eğer kanalı harbiden uygun bir şeyse alıyorum onu story'de paylaşıyorum. Hep beraber eğleniyoruz. Yaklaşık bir 4000 kişiye yakın bir kişi kitlemiz var Instagram'da. Bunların hepsi beni günde belki 50 tane şeye etiketliyorlar. Ben de gülüyorum. Onlar da gülüyor diyorum ve devam ki.
Ayrıca bazen YouTube'dan yayın bildirimleri vesaire gelmiyor. Instagram'dan takip edip yeni video yayınlandığında veya yayınlar başladığında öğrenebilirsiniz, haberdar olabilirsiniz takip ederek.
Mesela geçen gün bir tane canlı yayın açtım. Bunu izleyenler için söylüyorum. Canlı yayın bildirimleri hiç gitmişse gitmedi. Şimdi ben bu stok videoyu için attığım için bilmiyorum. Belki 2 gündür yayında yapıyor olmuşumdur belki ama bugün işim olduğu için bunu stok olarak çekiyorum açıkçası. 2 gün sonra paylaşacağım. Bildirim hiç kimse gitmedi. SnowRunner 1. bölümünden bahsediyorum. Gelenler vardı yayında. Ama o yayındaki canlı sohbete bakıyorum. Abi hiç kimse bildirim geldi demedi. Orada bayağı araştırdık. Sonra Instagram'dan bir story attım ben. Durumu paylaştım. Dedim ki böyle böyle story'de pardon bildirim alan var mı? 1500 kişi hayır cevabını verdi. 500 kişi sadece evet cevabını verdi. Yani 1500 kişiye bildirim gitmediğini öğrendik. Öyle bir şey var. Yalnız bir şey diyeceğim. Ne yaptı lan bu?
Oh, 350Z gitti. BMW'ye geçti.
Ulan bu biraz fazla gitti.
Oo, gidiyor.
Daha nereye gideceksin dayıoğlu, dur artık. Dur.
Araba terk etti memleketi.
Abi. Ama şöyle yapalım. Yoldan çıkan arabaları saymayalım. Ne dersin?
Bence de çukura girenleri sayalım. Ya da aynen.
Çukura ve yolda kalanları sayalım. Hak'tan şimdi bize diyecek abi 40 yılda bir arabam birinci geliyor. Diyeceğim ama yok, Hak'tan dev kasislerde de birinci gelmişti. Abi diyecek.
Diskalifiye oldu.
Bir 40 yılda bir arabam birinci geliyor. Onda da saymadı. Canımız sasmaktan. Cansın, seviliyorsun. Hadi bak. Mazda 6. Ah.
Rahmetlilerden.
Rahmeti bol olsun. Ölenlere hayırlı olsun. Sevenlere başsağlığı olsun. Arabamız pert olsun. Hadi bak. Geçmiş olsun. Uydurmadık be, uymadı. Adam senin burada hemen bir şey uydurmam lazım kanka ya. Sen adam
Vallahi
<laughs> kaldı.
bir şey bulamadım.
Bir şey bulamadım. Nice, hayırlısı olsun. Yürü bak. 170, 180, 190. Yavaşlatmayı alsam alayım, şurada uçarsa şurada bir vuracak bak. Boom. Bak burada bir zıplıyor, tamam mı? Sonra Toros'un burada da zıplıyor. Allah, yolda kal, yolda kal, yolda kal. Helal olsun lan. Helal olsun.
Alırsın Mazda, olursun marka.
Vay. Kral.
Arabaya hiçbir şey olmadı.
Abi arabanın arkası yamuldu.
Ama şaftı koptu. Gitmiyor.
Önü de yamuldu. Önü iki teker, bir sağ bir sola bakıyor. İki tarafında gönlü olsun. Arka taraf vallahi küsmüş lan, baksana camı falan kapatmış.
Küsmüş araba.
Anam dur bakayım motor ne alemde. Ama hala bak motor, oha motorun kalitesine gel lan. Detayı kes.
Çok detaylı be. Ya böyle modları seviyorum ya. Vallahi böyle modları çok seviyorum ya. Of, adamsın. Yapan eline sağlık. <laughs> Yaylar içeri patlamış bak. Çıkmış yukarı doğru. <laughs> Yakışıyor. Geç.
Kuleler kopmuş.
Aynen kuleye kopmuş. Lada. Azerbaycanlı kardeşlerimize burada selam olsun. Ne zamandır videolarda söylemiyorduk. Başta Azerbaycanlı kardeşlerimiz olmak üzere. Tüm has kadroma buradan bir selamlarımızı borç bilirim ve yolumuza devam edelim. Yapıştır dayıoğlu. <laughs> Gitmiyor.
Hı.
Ata.
Lada dip basık.
Gel lan arabayı iteceğiz ata gel.
Gidelim abi.
Gel it lan it gel lan. Arkadan.
İtiyorum abi.
Gitmiyor.
Bizi sağda indir de ağırlık yapmasın.
Atlayın lan aşağı. Şu cam kapısı açılan bir mod olsa bu var ya Toros'a kadar gidemez ha. O kadar yavaş gidiyor ki gitmeyecek. İnşallah Toros'u geçer be. Toros'u geçmese Toros bizden kardeş. Sen hayırdır? Allah of.
Of.
Oha.
Oo, Mazda gitti.
Bazı değil lan Lada Lada.
Ha, Lada Lada pardon.
Yola geri girdi ama kendi kendine hala gitmeye çalışıyor.
Bence o arabayı yolun ortasına koy abi biraz geriye. Gelen araba ona vursun.
Kanka yok.
Nasıl?
Yoldan çıktı. Biz kuralları uyalım. Şu çizginin dışındaysa kalsın orada değil mi? Öyle yapak.
Tamam, çizginin içindeyse koyarız.
Evet, artık yapacak bir şey yok. Belki en sonunda bunları bir dayak atarız. Bir şeyler yaparız evet. Yaparız, buluruz bir şeyler ya. Yapamasak da aman. Başarısız oldun. Azerbaycanlı kardeşimiz burada beni linç edebilir. Hayırlısı olsun. Şöyle ben onlar için biraz da kapıları açayım. Araba hafiflesin. Hafifle lan araba. Hop. Ulan <laughs> arabaya
Düdüklü tencere.
Hop.
düdüklü tencere gibi motor koymuşlar, sonra neden gitmiyor? Bu ne lan? Böyle motor mu olur?
Tekstil.
<laughs> Vay arkadaş. Dur bakayım. Yok aga yok. Geç. Aa bizim Mustafa'nın arabası. Bak Mustafa kardeşimize burada başta selam olmak üzere. Geri başlayayım mı? Mustafa en has kadrolarımızdan biridir. Arada bir Instagram'dan falan da sohbet ediyoruz. Abi diyor benim arabamı yapmasam da canın sağ olsun diyor. Sohbetin yeter diyor. Adını unutuyorum bak. Her seride ben bu arabayı yapıyorum. Hep unutuyorum ama bugün unutmayacağım için şuraya atla. 3. monitörümde Mustafa'nın Ferrari'si kocaman yazdım. Bu sefer unutmamak için o derece. Yapıştır dayı oğlu. Oha. Hızlanmayı kes.
Allah.
Araba uçtu da bu arada hiçbir çukura düşmez bence. Çok hızlı gidiyor.
Havadan gidecek değil mi?
Uçacak.
BMW falan geçer ya.
Yürüyen uçak.
Ortadan gideyim.
Of.
Maşallah.
Oha!
Maşallah. Allah.
Maşallah dedik.
Yolda kal.
Araba taklaya
Yolda kal.
Çıkma yoldan.
geldi.
Yolda kal. Yolda kal. Aa birinciliğe oturdu Mustafa. Hadi hayırlı olsun.
Şimdi o şeridin ortasına geçersen olacak.
Yo orası şu beyaz çizgi kanka.
Geçmedi.
Ve geçmedi zaten. Aa istop etti araba. Dön dur bakayım. Dur bakayım. Yürüyende sorun var mı? Yürüyende sorun yok.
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 Demek ki ne? Sıkıntı yok. Yürüyende sıkıntı yoksa araba ne? Satılır kardeş. Hadi bakayım. Buna ama biraz birkaç ton macun da lazım be.
Hı.
Yoksa durumu kurtaramayız. Anam.
Çok güzel arabası. Çok güzel arabası. Geç bakayım.
Sahibinden satlık keyfe keder bir ton macunlu Ferrari.
Bir ton macunu özellikle söylemek lazım. Bu kimin de lan? Umutcan'ın mıydı neydi? Bak Umutcan Dinçer mi neydi adam? Tamam mı? Bu arabayı benden alana kadar belki 2-3 ay boyunca hiç durmadan o araç verimi zamanlarında, eski zamanlarda her gün yazıyordu. Hem de böyle bir tane değil. Bütün videolara yazıyordu. Böyle belki 10 tane 10 gün boyunca bütün videoları yazdı. Tamam lan dedim, al senin olsun araba. Al senin olsun dedik. Adam ondan sonra arabayı verdik. Bir videoda söyledik. Ondan sonra yorum yazmayı kesti. Umutcan. Ayıp ediyorsun.
Ayıp.
Çok ayıp.
Ayıp.
Çok ayıp. Acayip ayıp bak, böyle
Çok ayıp.
Neyse yakında bir süre daha yazmazsa yeni sahibini bekliyor Ferrari.
olmaz. Yani satarız. Yapacak bir şey yok. Arabayı isteyen var. İsteyen çok yani. Umutcan ya. Sen bilirsin ya. Aa, Burak Efe'ye de selam olsun. Onun da arabasını yapamıyoruz o zaman da. O da Ferrari'ci. Lan yürü. Araba o kadar bağırıyor şu an. Siz ses duymuyorsunuz hata mı?
Araba farklı sahip istemiyor.
Ben böyle bir bağırma yok abi arabada. Bağırma.
Ben ses duymuyorum da yaşıyorum onu içimde. Hayal ettim onu.
Ben şu an düşün, seni duymuyorum şu an. Buradan bir ses geliyor. Buradan bir başka bir ses geliyor. Egzoz ayrı bir patlıyor. Allah. Hadi. Oha.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Oy.
<laughs> Yanarak bilirdik. Yanan araba bilirdik. Oy.
Uçan, kaçan, yanan.
Oha.
Facia şu araba.
Mazda'yı bile geçemedi.
Ya bir şey diyeceğim. Çok iyi yanmıyor mu lan?
Çok gerçekçi.
Abi bu arabanın motoru arkada niye önü yanıyor? Peki.
Evde benzin deposu öndedir.
O da arka taraflarda bir yerde de. Önde bagajı var bu arabanın. Neyse modun azizliği.
Demek ki önde bagajda kanka yanıcı madde bulunuyor. Ne bulunuyor?
Yedek depo.
Kolonya, kolonya, kolonya. Nasıl uydurayım?
Tüm kolonyası.
Bütün kolonyası yanar yanar. Yanmazsa sıkıntı. Yalnız bir şey diyeceğim. Harbiden çok güzel yanıyor lan. Normalde bu kadar iyi yanmıyor bu arabalar.
Yeni güncellemeyle bunlara da el atmışlar.
Ana. Bak yangın geldi zaten. Yangın güncellemesi geldi. Ama bunu ilk defa ben böyle gördüm. Bu araba farklı yanıyor. Ne yapsak lan? Bir tane roleplay mi yapsak böyle yanan arabayı falan böyle gidip çeksek mi? Ne yapsak? Çok hoşuma gitti lan şu anda.
Olabilir aslında.
Abi köfteleri koy ya yiyelim.
Yapsak mı öyle bir şey? Değil mi? Mangal yapalım.
Arkadaşlar aşağıda belirtebilirsiniz.
Bir mangallık var ya buna.
Dediğiniz içerikleri.
Yaparız. Ata. Sen köfteler al gel. Adamı sen de mangalın başına geç. Ben yiyeceğim kanka. Kusura bakmayın ama ben yerim.
<laughs>
Abi.
10 numara yerim. <laughs> Peugeot 2008 geçen gün elektrikli araba dedik. İnanmadınız. Bakın E yazıyor. Geçen günkü tamam elektrikliydi ama bu sefer elektrikli ceryanlı, bakın sıfır ses.
Az bir şey arttan elektrik sesi geliyor.
Ceryanlı.
Ceryanlı kanka. Yazdığına bakma. Ceryanlı. Bizim için ceryanlı. Bir dakika bunu sport alsak ne yapıyor? Daha mı hızlı gidiyor?
Yok.
Hiçbir şey değişmedi.
O sadece şey, o benzinli arabada sesi vesaire değişiyor. Bir de kitlemeyi değişiyor. Gaza basınca.
Arabaya bak lan. Ceryanlı arabalar hani hızlıydı? Bu mu hız? Kendini zor taşıyor. Bayır aşağı daha yavaş hız.
Sonradan açılıyor sonradan.
Bu ne ya? Hızlı. Dık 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 dık, hadi. Allah.
Oy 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 oy.
Of. Peugeot 2008 kaplumbağa oldu.
Lexus'un yanına gel. Oha, teker nereden çıktı lan? Bu ne? Abim. Abimsin. Bu nasıl bir şey böyle? Vay arkadaş. Haydi. Buna dur bakayım, çıkart şunu.
Aksı kırmışız abi.
Aksı yerinden çıkartmışız arabanın.
Salıncakla beraber çıktı.
Her şey çıktı araba para parça. Nasıl bilirdiniz rahmetliyi?
İç alt takım.
Yeşil bilirdik.
Elsiz kolsuz bilirdik.
Oha. Bak şimdi arabanın bu aslında çok güzel kaliteli bir mod. Tamam mı? Bu büyük ihtimal güncellemede bu da gitmiş. Tamam mı? Bak bak motordaki detayı kes. Abim bak şöyle.
Ceryanlı ama.
O ceryan.
Ceryanlı motor böyle mi oluyor? <laughs> Hiç ceryanlı motor görmedim.
Evet.
Harbi mi lan? Ceryanlı motor görmeyen Ferhat Aydın'ın hazin sonu.
Evet abi öyle oluyor.
Aha.
Toros'a bile ceryan yapmışlar. Bir tanesi.
Joto. Allah Allah.
Evet.
Millet çıldırmış.
Görmedin abi hiç onu internette.
Yok lan görmedim, göreydim.
Sarı bir tane Toros. Ceryanlı.
Ceryan vay be. Yolda giderken ceryanlar giderse ne olacak? Ha?
Ya abi.
Ne olacak? Hadi söyle bakayım ha. Oy kapıyı da çıkarttık. Gel kapı nereye gidiyorsun gel. Aa, gel buraya. Sonra tutacağız daha. Neyse. Kardeş.
Geldik kral arabaya.
Bak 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 şimdi. Yanmazsa sıkıntı kardeş. Yanmıyor lan. Dön lan.
Bu araba benim çok sevdiğim kasalardan bir araba.
En efsanesi lan bu. En efsanesi. Net bir şekilde en güzel arabası bu be BMW'nin. Kanka çok tatlı ya.
Bir de oyunda çok kaliteli yapmışlar. Baksana abi.
Şeyler çalışmıyor kanka, göstergeleri. Ama araba bir yerden sonra aynen bozuldu bu da.
Al işte. Bozulmuştur.
Eskiden çalışıyordu. Of. Allah olsun dayı oluyor. Yanmazsa sıkıntı.
Benim oyuna ilk indirdiğim BMW modu bu.
Allah Allah.
Çok güzel. Aynen.
Ulan ben de var ya geçen gün bir saydım kanka. 625 tane mod var şu anda.
Maşallah.
625 çeşit mod.
Aslında abi
Her şey dahil ama bu harita marita da var.
Ya kafa atıyor ya hızı.
aynen.
BMW'nin.
Ne?
Bayağı hızlı gitti. BMW bayağı hızlı gitti diyorum abi.
Oha. Hararet yaptı. Aha. Uf.
Of.
Burnu kırıldı rahmetlinin.
Bir hasarlı BMW.
Sahibine hayırlı olsun.
Sahibinden emsalsiz.
Keyfe keder boyarlı. Emsalsiz. Ufak tefek tabii sürtmeler olur. İstanbul trafiği burası.
Hatasız, boyasız, değişensiz.
Ön kapı neden değişti? Yerini beğenmedim. <laughs> Arkayla değiştirdim ya. Bu kadar basit değil mi yani? <laughs> Bu arabanın motor nerede?
Arabanın motor havuzu beyaz, arabanın dışı mavi.
Kanka arabanın motoru bir yerde düşürmüşüz biz.
<laughs> Motoru yolda bırakmışız, yarı yolda.
Vallahi bu motor değil.
Terk etmiş bizi. Has kadroya gitmiş o.
Ulan motor ne? Az kadro ne ara aradan götürdünüz lan? Lan daha video başlamadık abi, adamlar motor götürmüş. Motor alan götürüyor az kadro. Nerede lan bir de motor? Motor bu motor mu bu? Böyle motor olmaz. Bu motor değildir. Arabanın ulan
Araba acaba arabanın motoru mu yok?
vardır be, radyatörü var, motor yapmadılar mı?
Belki güncellemeden sonra bozulmuş olabilir mi?
Olabilir. O da olabilir. Ama ne güzel yanıyor.
O Ferrari yanıyor.
Vallahi ya.
Ferrari mangal.
Isınak dur lan. Gel lan gel. Üşüme, gel buraya gel. Gel. Ha, şöyle kalk. Yan yana. Şimdi birinci olan arabamız hangisiydi? Ferrari miydi? Mustafa'nınki.
Ferrari.
Büyük ihtimal. Bir bak abi ona.
Onu ne yapalım? Aynen Ferrari Mustafa'nın Ferrari'si. Haktan'ın da geçti aslında o. Tamam bak, Hak'tan da geçti. Biz buna ne yapalım biliyor musun?
Hak'tan iki çeyrek adam.
Bayağı hızlı bir şekilde bir ödül verelim. Ne yapalım? Gene dövelim. Ama nasıl dövelim? En baştan gelelim.
Top speed'le.
Top speed uçalım. Gel bak.
Bu map'leri artık oynaya oynaya ezberledim.
Hızlı Ferrari gider.
Vallahi bu map var ya, bütün çoğu içeriği ben bu map'te başladım lan. Bak bir sürü serim var bu map'te. Harbiden en çok kullandığım map bu ya benim. Şimdi düşünüyorum da.
Bu map güzel ya.
Uta harbiden güzel.
Buna da güncelleme gelmiş birkaç tane. Çok güzel olmuş detayları.
Of of.
Oy kayıyor.
Anam.
Kayıyor.
Sport modu yok mu bunun?
Ne?
Sport modu.
Boşver sportu kayıyor araba zaten.
Testi.
Dur.
Oo
Yavaşlatalım.
300 yaptık 300.
300'e
300 hala yapıyor. Bu sefer kaza yapmayacak gibi.
bu bir taklaya geldi.
Uçacak bu uçacak.
Uf.
Oy. Orada kime çarptık ya?
Kafa attı.
3008'e vurduk kanka. 3008'de yanmaya başladı.
Adanalı bir Ferrari.
Vay arkadaş. Aranın sıcağı gibi oldu ha burası.
3008'in
Yanıyor ha kardeş, ona göre hadi bak.
yanıyor vallahi. Adana da yanıyor.
Yanıyorsun ha.
Peugeot 3008 de yanıyor.
Gel bakayım dayı oğlum. Dur lan dur, Mustafa'nın Ferrari'si dur. Dur lan ha şöyle dur. Dur bakayım gitme. Yürüyen dayıyla sorun yok. Lastik yakıyoruz düşün artık.
Biraz bel vermiş araba. Bir şey askıda kaldı kendi kendine.
Olur olur, o kadar da olur ya.
Onun başka bir sıkıntı yok.
Eğilir kanka, çok indirdik.
Hatasız boyasız.
Çok basmışız.
Satlık 10 milyar.
Arabanın motoru yandı. Gitmiyor. Çalışmıyor.
Üçgen oldu.
Bozuldu. Evet dostlar, videomuz bu kadar da umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız belirtirseniz sevinirim. Ata ve Adana'da katıldığınız için çok teşekkür ederim kardeşlerim.
Eyvallah abi.
O zaman bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet kardeş. Hadi bakayım.